Selamlar. Kod Puf Puf'un bu 13. bölümüne hoş geldin. Bu bölümde bir yazılım ürününün baştan sona üretim sürecini tarif etmeye çalışacağım. Ve bu üretim süreci müşterinin bizden ne istediğini öğrenmek noktasından başlayıp, hatta daha geriden de başlar ama bir yazılım ekibinin görevi değildir daha gerisi. Örneğin bir müşteriyle bir anlaşma yapmak, o müşterinin o işini çözeceğinin vaadinde bulunmak ve o işi almak. O işi almak değildir yazılım ekibinin görevi. Yazılım ekibinin görevi alınan bir işin ne yapılacağını müşteriden öğrenmek, sonra o işi yapıp hazırlayıp, o yazılım ürününü hazırlayıp web uygulaması olabilir, Android uygulaması olabilir, gömülü yazılım olabilir, iOS uygulama, ya her şey <laughs> olabilir yani. Veyahut da halihazırda var olan bir uygulamanın içerisindeki bir parçanın yapımıdır, iyileştirilmesidir, her neyse. Bunun tekrardan müşteriye teslim edilecek noktaya kadar getirilmesi süreci bir yazılım geliştirme ekibinin yaptığı bütün süreçtir. Üzerinde durduğu, sorumlu olduğu bütün süreçtir. Şimdi başlangıçta ürünün ne olması gerektiğine dair bir bilgi alınabilir müşteriden. Şimdi aslında farklı farklı işlerin doğası gereği farklı gereklilikleri olabilir. Örneğin müşteri sizden, yani o yazılım ekibinden bir ürünü geliştirmenizi istiyor olabilir. Olmayan bir ürünü oluşturmanızı istiyor olabilir. Dolayısıyla orada şunu söyler, der ki ben böyle bir ürün istiyorum. Bu ürün örneğin Android cihazlarda çalışsın. Bu cihazlarda bunun çalışması sürecinin, çalıştırılabilmesi sürecinin kontrolünün de sizde olmasını istiyorum. Yani işte bunun deployment'ı veyahut da uzun süreli bakımı, güncellenmesi vesaire falan işi. Ama biz sadece işte o ürünün geliştirilmesi, o ürünün bir kullanıcısı, yönetici olarak kullanıcısı olacak bir pozisyonda kalmak istiyoruz. Ürünün bütün geliştirilme ve maintenance, iyileştirme, uzun vadede hala çalışır olarak kalmasını sürdürülebilmesi görevi sizde olsun. Tamam, böyle bir uygulamadan başlayalım. Şimdi müşteriyle ilk önce konuşuyoruz. Bizden bu uygulamanın ne yapmasını istiyorsunuz? Kullanıcı diyor, giriş yapsın, bilmem ne. Diyoruz ki tamam ama hani bu uygulamayı ne için yapıyoruz? Bu uygulama bir örneğin e-ticaret uygulaması olsun, tamam mı? E-ticaret uygulaması ama diğer uygulamalardan farklı olarak sadece iki ürün var burada. Bu iki ürünün bir ayakkabı var, bir de çanta var. Renklerini değiştirebiliyor kullanıcı. Kullanıcı dediğim kişi aslında müşteri. Renklerini değiştirebiliyor. Büyüklüğünü seçebiliyor. Yapıldığı malzemeyi değiştirebiliyor. Orada seçebiliyor. Ve satın alıyor. Satın alırken de ödeme yapıyor. Ama ekstra bir güvenlik katmanı <laughs> olduğunu iddia ettiğimiz bir şey sunuyoruz örneğin müşteriye. Diyoruz ki yaptığınız ödeme ara bir katmanda, alanda kalacak ve siz yaptığınız alışverişi onaylamadan önce bu parayı bize geçmeyecek. Eğer onaylamazsanız ürünü tekrardan teslim edersiniz ve ürün tekrardan bize ulaştığı zaman biz deriz ki tamam, ürün gönderdiğimiz şekilde tekrardan bize ulaştı. Dolayısıyla parayı geri alabilir. Tamam, müşteriden bunu aldın.
Anladık nasıl bir şey yapmak istiyor. Peki bu uygulamada kullanıcıların birbirlerini görebileceği, birbirlerinin profillerini görebileceği veyahut da kullanıcıların kullanıcı profili oluşturması gerekiyor mu? Ne kadar gerekiyor? Sadece işte adreslerinin olduğu, yani bu aldıkları şeyi gönderdiğimiz bilgiler, gönderebileceğimiz bilgileri alacağımız bir bilgiye mi ihtiyaç var? Yoksa örneğin kullanıcı oraya yorum girebilsin. Yorum girebilen bir kullanıcı eğer orada şey yapıyorsak, istiyorsak o zaman kullanıcının profil fotoğrafı olsun mu? Gibi gibi böyle detaylarla aslında son ürünü kafamızda canlandırmaya çalışıyoruz. Bu yazılımcının görevi değil. Yazılımcı dediğimiz kişi henüz olaya dahil değil. Bu bizim bu organizasyonumuzun, bu yazılım geliştirme takımının teknik yönetimiyle alakalı bir nokta. Proje yöneticisi bu isterleri, müşterinin neler istediğini bu noktada alıyor. Daha sonra teknik yöneticiyle birlikte karar vererek hangi teknolojiler kullanılarak bunların geliştirileceğine daha sonra karar veriliyor. Sonra yazılımcıya gelecek. Şimdilik hala proje yöneticisinde iş. Proje yöneticisi müşteriden, müşterinin tam olarak ne istediğini öğrenmeye çalışıyor. Soruyor. Diyor ki hani nasıl bir ürün arayüz olsun istiyorsunuz? Kurumsal bir kimlikle mi görünmek istiyorsunuz? Veyahut da sizin bir marka renginiz var mı? O markanın ismi mavi yazıyordur ve mavi teması yoğun kullanılacak şekilde veyahut da tasarımı siz mi vermek istersiniz yoksa tasarımını biz mi yapalım? Bu tasarım içerisinde ne gibi öğeler bulunsun? Örneğin canlı bir görüntü mü olsun yoksa biraz kurumsal, resmi, dolayısıyla böyle göz alıcı değil ama güven verici bir his mi oluşsun vesaire. Ardından şu konuşuluyor. Bir kullanıcı oraya geldiği zaman, o uygulamayı indirdiği zaman nasıl bir yol izliyor? Kişi bilgilerini girerek bir kullanıcı profili oluşturuyor. Bu kullanıcı profiliyle giriş yapıyor. Giriş yapmadan önce örneğin işte mail adresine gelen bir şifreyle bir doğrulama yapıyor gibi ara basamaklar. Yani bu şekilde giriş yapıyor. Giriş yaptıktan sonra alışveriş yapabiliyor. Alışveriş yapabilmek için işte çeşitli şey bilgilerine ihtiyacı var. Kredi kartı ödeme bilgilerini giriyor. Ödeme bilgileri tutulsun mu sistemde, tutulmasın mı? Daha sonra kargoyu takip edebilsin mi, takip edemesin mi? Gibi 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 bütün adımlar konuşuluyor. Yani müşteri gözünden orada yapabileceği her şey, orada yapacağı her şeyin sıralaması ve bunların böyle o müşteride uyandıracağı his. Yani evet, hızlı bir şekilde oradan oraya geçtim ve alışverişimi yaptım, işim bitti. Yani kolay bir kullanım oldu gibi bir his oluşturulabilir. Veyahut da evet ya benden bir takım bilgileri istedi ama bunları belleğinde tutmadı. Dolayısıyla güvenilir. Veyahut da örneğin satın alma işlemi gerçekleştirdim de sonrasında hemen satışı iptal ettim ve param hemen geri iade oldu. Yani böyle bir güven. Hani müşteri orada nasıl bir deneyim yaşasın? Bunun üzerine de şöyle bir kafa yoruluyor. Sonrasında <coughs> İş proje yönetimi kısmından, proje yöneticisinden teknik yöneticiye geliyor. Teknik yönetici diyor ki bu yapacağımız uygulamanın içerisinde şu teknolojiyi kullanmalıyız. Otantikasyon işlemini şöyle yapmalıyız, yani login işlemini. Sonra mail Verification işlemi şu şekilde olmalı. Şu dili kullanarak ön yüzünü yazmalıyız. Şu dili kullanarak, daha doğrusu şu component kütüphanesini kullanarak arayüzü oluşturalım vesaire. Bir de bunun yanında işin tasarım, teknik tasarımın yanında görsel tasarım kısmı da var. Yani bir kişi de gelecek, diyecek ki ben bu UI design veya da UX design ismiyle ifade edilen pozisyonlar şirketlerdeki kullanıcı arayüzü. Evet, arkada birçok şey gerçekleştirilebilir. Bu şeyin gerçekleştirilebilmesi için çok karmaşık, her şekilde olabilecek enteresan veyahut da ne bileyim çok klasik bir görüntü olabilir. Arayüz olabilir. Ama ben burada nasıl bir arayüz istiyorum? Bunu tasarlamadan işe giremezsin. Yani sen de bir eğer web uygulaması yazıyorsan, bir mobil uygulama yazıyorsan ilk önce bir arayüzünün ne olacağına başta karar vermen lazım. Arayüz, çeşitli sayfaların arayüzlerini ilk önce tasarlaman ve oradan oraya geçerken hangi butona tıklayıp hangi işlemin gerçekleşip bir sayfadan diğer sayfaya gideceğini vesaire öncesinden, yani iş akışını, sayfalar arasındaki o akışı tasarlaman lazım. UI design o ön yüzde nasıl bir görüntü olsun? İşte kullanıcının adı, kullanıcı bilgileri vesaire. Hangi font olsun, ne büyüklükte olsun, ne renkte olsun. UX design var bir de. UX design'de işte o sayfalar arasındaki geçiş için neredeki butona basılsın, kullanıcı ne kadar rahat navigate edebilsin, yani sayfalar arasında geçiş yapabilsin veya hangi hisle bunları yapsın, örneğin işte güvenli mi hissetsin yoksa hızlı hareket edebildiğini mi hissetsin. UX design'da işte kullanıcı deneyimi tasarımı. Tamam, kullanıcı deneyimini, kullanıcı arayüzünü, teknik olarak kullanılacak olan kütüphaneleri veya yazılım dillerini vesaire belirledik. Artık sıra bu işin çeşitli aşamalara ayrılıp ilk önce işte şu sayfa yapılsın. Daha sonra şu sayfa yapılsın. Daha sonra şu işlemin gerçekleştirileceği alan yapılsın. Ve bunlar yapılırken bunun ön yüzünü şu kişi yapsın. Bunun arka yüzünü şu kişi yapsın. Bunlar da hatta daha küçük iş parçacıklarına bölünüp bu iş parçacıklarının hepsi Jira denen o yazılımcıya, testçiye, işte ürün yöneticisine vesaire falan ilgilendiren bir platformda gösteriliyor. Ürün yöneticisinin genellikle yapıyor olduğu bir iş bu. Ürün yöneticisi diyor ki bu işin diyor ilk aşamasında biz sadece kullanıcının giriş yapmasını istediğimiz sayfayı oluşturalım. Kullanıcı giriş yapabildikten sonra bir de kullanıcı profilinin bulunduğu sayfa da elimizde olsun. Dolayısıyla bu iki sayfanın başlangıçta ihtiyacımız var. Daha sonra ürün sayfalarını da geliştirmeye devam ederiz. Şimdi ilk önce bu iki sayfayı yapacaksak bu iki sayfanın bir ön yüzü olacak, bir arka yüzü olacak, bir veri tabanı olacak ve bu geliştirmeleri yapan kişiler, örneğin işte A kişisi ön yüzü geliştirsin, tamam mı? Sayfanın işte tasarımını biz zaten Figma diye <laughs> örneğin bir şeyde arayüz tasarlama uygulamasında yapmıştık. Sen bunu al, implemente et orada, uygula. Sayfada sana Figma aracılığıyla iletmiş olduğum o arayüzün aynı şekilde işte React diliyle, Angular'la, bir şeyle, Next.js'le <laughs> Yap. Aslında yani HTML, CSS ve işlevleri açısından JavaScript'tir bunlar özünde ama ve işte diyorum ki şurada şunu rengi kullan vesaire. Ön yüzün şu parçasını A kişisi yapacak ve yapmanı beklediğim süre şu kadar süre gibisinden bir şey belirtiyoruz oraya. Jira aracılığıyla. Backend, aslında burada backend'de birden fazla iş var. Örneğin işte login işleminin olması, sonra otantikasyonun sağlanması, sonra sign up işleminin olması. Yani kullanıcının oraya ilk girişi yapması, sign up, üyelik oluşturması işlemi ayrı bir iş, kullanıcının oturum açması ayrı bir iş ve burada arkada dönen bir takım işte olaylar var. Örneğin işte mail hesabına bir şifre gelecek örneğin veya telefonla bir şifre gelecek veya kullanıcı otantike olduktan sonra, yani giriş yaptıktan sonra yarım saat içerisinde eğer sayfada herhangi bir şey yapmazsa otantikasyonu düşsün, logout olsun. Bunları geliştirmeleri var. Biraz daha belki backend'de yapılacak işler bir tık daha bu noktada karışık olabilir. Önemli değil. Bir değil iki tane developer'a veririz veyahut da hızlı çalışan bir developer'a, daha örneğin işte senior seviyesinde bir developer'a veririz. Orayı olabildiğince hızlı bir şekilde örneğin 4 gün içerisinde yapar. Frontend ile backend'i işte birleştiririz. Ardından buranın geliştirilmesini sağlarız. Jira üzerinden bu arkadaşlar derler ki ben işimi tamamladım. Tamamladım, artık testçi kontrol edebilir. Ön yüzcü arkadaş da bunu yapar. Bu işler tabii bizim bu uygulamamızın geliştirilmesi için oluşturduğumuz bir Git hesabı vardır. Git hesabının içerisinde bizim bu uygulamamızın <clears throat> en ham hali vardır. Uygulama geliştirmeye ilk başlarken sadece oluşturulmuş sıfır projeler orada bulunur ve o projeden bir o main branch, main ana dal, aslında bir ağaç gibi düşünecek olursak ağacın gövdesi o olur başta. Aslında çok ağaç analojisi burada uygun değil çünkü o ana dal diğer oluşturduğumuz dallar en sonunda ana dala birleştiriliyor vesaire falan. Ama bu şekilde <laughs> konmuş yani ismi. Dallar birbirleriyle birleşiyorlar vesaire falan. Böyle bir şey şeyde doğada olan bir şey değil. Neyse, şöyle bir şey var aslında. Hali hazırda bizim projemizin en son hali, en son stabil olarak çalışan halinin olduğu bir branch diyeyim, branch dal. O var. Zaman çizelgesi <laughs> üzerinde şöyle göstermeye çalışayım. Ben diyorum ki şimdi bir geliştirme yapacağım. Bu geliştirme benim bu hali hazırda kusursuz olarak çalıştığına dair bir bilgimin olduğu projenin o halini, sıfır halde olabilir, fark etmez yani. Onu bozacak, yaptığım şey hatalı da çalışıyor olabilir, fark etmez. Dolayısıyla ben diğer yazılımcı geliştirici arkadaşların da yaptığı işler içerisinde bu yapmış olduğum belki de hatalı olacak şeyi karıştırarak neyi kimin yaptığının iyice böyle bulamaç haline geldiği bir <clears throat> senaryo oluşturmayayım. Halihazırda çalışıyor olduğundan emin olduğumuz projenin bir örneğini alayım. O örneği üzerine değişiklikler yapayım ve bu örneğin üzerine de diyeyim ki bu halihazırda o geliştirmeyi yaptığım şey Çalışıyor olan modül, projenin çalışıyor olan halinin üzerine şu geliştirme eklenmiş halidir. Bu geliştirmeyi ben tamamladıktan sonra kendi ortamımda bir test ederim. Bakarım yani çalışıyor mu? İstenilen gibi kusursuz bir biçimde orada işliyor mu? Eğer işliyorsa derim ki tamam, bu tamamlandı. Jira'da da derim ki ben şöyle bir branch oluşturdum orada ve bu branch'in ve bu iş bu branch içerisinde çözüldü. Testçi o branch'i alır, kendi ortamında çalıştırır, bakar. Der ki tamam, genel olarak doğru çalışıyor ama işte şu özellik, kullanıcı adı 500 karaktere kadar <laughs> girilebiliyor örneğin. Yani böyle olmamasını bekliyorduk. Kullanıcı adının 30 karakterle sınırlı olmasını. Kullanıcı adının örneğin içerisinde alfanümerik karakterler dışında işte tire, değil mi, slash gibi ifadeler olması zorunluluğu vardı ama onlar olmadan da kullanıcı adı oluşturulabiliyor gibi bir geri dönüş yaptı. Senin o yaptığın geliştirmeyi, senin o geliştirmeyi yapman için oluşturulmuş olan Jira bileti üzerinde. Aslında şöyle yani, sen şu işi yapacaksın diyor, sana bir bilet veriyor. Üzerinde, biletin üzerinde işte 416 yazıyor. 416 altında da işin tanımı var. Bu bir geliştirme işidir. Bu iş ön yüz sayfasındaki otantikasyon sayfasının geliştirilmesi, yazılmasıdır. Veya işte bu bir iyileştirme işidir. Örneğin otantikasyon çok yavaş çalışıyor. Dolayısıyla yani doğru çalışıyor ama yavaş çalışıyor. Veya her şeyi olabildiğince güzel ama ufak bir hata var. Bug fix de denebiliyor buna. İşte hata, bug, böceği düzeltmek, böceği temizlemek. Bu böcek lafı da aslında işte bu eski bilgisayarlar çok eskiden, yani henüz o transistör gibi elektronik komponentler olmadan önce böyle tüplerin, yani o lambalı amfilerin içerisinde <laughs> lambalar vardır ya. Onlardan böyle binlercesinin bir odanın içerisinde böyle tek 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 dizildiği şekilde oluşturulmuş bilgisayarlar var eskiden. Ve oralarda o tür bilgisayar odalarında yani tabi bunlar çok yavaş çalışan bilgisayarlar ama yani gene de bir bilgisayar insan hızından daha fazla işlem yapabilme kapasitesine sahip. Buradaki hataların oluşmasına sebep olan şeyler genellikle işte odaya giren böcekler falan oluyormuş. Dolayısıyla bu bug ismi oradan gelmiş. Bir ampulün patlamasına sebep oluyor. Hamam böceği örneğin işte <laughs> ampulün altına giriyor. Ampulün kısa devre yapmasına sebep oluyor falan. Neyse, ne yaptık? Evet, yani kullanıcıya Jira üzerinde bizim soyutlamasını yaptığımız o al bu bileti ve bu bir iş bileti, bu işi tamamladıktan sonra tamamlandığına dair o bileti tekrardan bana ver. Ve ben o bileti tamamlandı olarak bana geri iade edilmiş olan biletlerin olduğu kutuyu test yapan arkadaşa vereyim. Test yapan arkadaş da alsın bilete baksın, işte 416 numaralı bilet, burada şu geliştirme yapılacaktı. Bu geliştirmenin sonucunda şunlar şunların gözlemlenmesi gerektiğine dair bir bilgi var o bilette. Tamam. Altına da Yazılımcı olarak ben not düşmüşüm. Demişim ki bu biletin, bu ticket'ın <laughs> yani bu Jira ticket'ın, yani bu işin çözülmesini 416 isimli bir branch üzerinde gerçekleştirdim. Ondan sonra belki testçinin dikkat etmesi gerektiğini düşündüğü birkaç not falan yazabilir oraya. Sonrasında testçi alır onu. Tamam işte buna bakacağım, buna bakacağım. 416 numaralı branch'i alır, ortamda çalıştırır, bakar. Eğer doğru çalışıyorsa der ki tamam bu doğru, tik. Bunu tamamlanmış olan işler kutusuna atar. Bakar 417 numaralı ticket kullanıcı otantike olabilmesi işlemi, backend işlemi. Burada bir hata oluşuyor. Belli durumlarda otantike olamıyor örneğin. Altına not düşüyor. Bak şu durumda otantike olamadım. Tamam. Onu hatalı işler kutucuğuna atıyor. Jira'da bakıyor, diyor ki bu daha öncesinde işte Ahmet'ten gelmişti. Ben bu işi tekrardan Ahmet'e vereyim bakalım. Yani bu geliştirmeyi o yapmıştı. Şimdi eğer bu hatayı, zaten hatanın ne olduğuna dair testte bir şey yazmıştı ya. O hatayı açsın, düzeltsin. Ahmet düzeltir. Testçiye tekrardan gider o ticket. Testçi bakar, tekrardan <laughs> Ahmet'e gider. Birkaç tur böyle döner. En sonunda yapılmış olur yani. En sonunda şöyle bir durum oluşur aslında. Elimizde çözülebilecek bir ticket kalmamıştır. Her iş farklı bir branch üzerinde çözülmüştür, çözülmüştür, çözülmüştür. Bizim ana çalışıyor olan branch'imiz hala aynı şekilde değişmemiş olarak duruyordur. Bundan örnek olarak alınmış bir sürü diğer branch üzerinde yapılan değişiklikler de bulunuyordur ve ürünün o son halini, örneğin işte kullanıcı login olma sayfaları artık var. Kullanıcı profil sayfası var. Kullanıcı login olabiliyor. Bu geliştirmelerin yapılmış, bu geliştirmelerin yapıldığı o iş branchlerini ana branch'e ekleriz. Ekleriz, ekleriz, artık ana branch en sonunda ama ekleriz. Hepsi test edildi ve artık orada stabil bir uygulamanın stabil bir versiyonun olacağından emin olduğumuz halini artık oluşturabilmek için çeşitli o geliştirmeler için açılmış olan branchlerdeki değişiklikleri ana branch'e ekleriz. Ana branch üzerinde artık böyle bir sürü kargaşa oluşur orada yani. Şu kişi şunu değiştirmiş bu işlemi yaparken, yani bu kişi de bunu değiştirmiş. Aynı şeyi şu şekilde değiştirmiş. Onlar böyle küçük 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 düzeltilir. Bunları düzeltmek de birazcık zordur açıkçası yani. Çok hoşuma gitmeyen bir meseledir benim kişisel olarak. Ahmet kişisi şuraya şu şöyle bir değişiklik yapmış. A eşittir 15 demiş ama işte Mehmet de veya da Ayşe de gelmiş A eşittir 25 diye değiştirmiş kendi geliştirmesinde o değişkeni. Ben bunu ne olarak <laughs> en sonunda kendi ana branch'imde şey yapayım, sabit hale getireyim. Yani bu noktada işte hani birazcık onun fikri alınır, bunun fikri alınır ve evet ortak ikisini de şey yapan, kapsayan 20'de <laughs> buluşulur diyeyim yani.
Bu şekilde stabil hale gelir. Ama bu tekrardan bir test edilmek zorundadır. Çünkü bir sürü şeyi birbirlerine dahil ettik, dahil ettik, dahil ettik. Ne oldu? Aslında evet, yani kimyonumuz lezzetliydi, güzel kokuyordu. Tuzumuz güzeldi. Suyumuz berraktı, temizdi. Hepsi güzeldi. Etimizi güzelce doğramış ve hazırlamıştık. Bunları bir araya getirdik. Lezzetli, güzel bir et yemeği oluşturduk mu? Bakalım yani çalışıyor mu, <laughs> çalışmıyor mu yani? En son tekrardan test edilir. Test edildikten sonra bir sorun varsa sorunun sebebi tekrardan tespit edilip o işlemler de benzer aşamalarla gerçekleşir. Yani çalışanlara o görevlerin atanması ve test edilmesi senaryosu. Sonra tekrardan onlar da eklendiği zaman o hataların düzeltilmiş hali, düzeltilmesi, elimizdeki o oluşan son ürün o modülün, yani ilk şurası bizim ilk versiyonumuz için yeterli miktarda işlem yapabilme kapasitesine sahipti dediğimiz noktaya getirilir. Şimdi artık ne oldu? Elimizde bir giriş yapma sayfası, bir kullanıcının sign up yapabilmesi, yani ilk kullanıcı oluşturulabilmesi sayfası var. Bunlar oluşturulurken işte mailine otantikasyon, daha doğrusu verifikasyon şeyi geliyor, şifresi geliyor. Ondan sonra JWT token geliyor önünüze. Dolayısıyla işte 20 dakika boyunca eğer sayfada bir şey yapmazsan şey oluyorsun, logout oluyorsun. Ama 20 dakika içerisinde yaparsan eğer yani logout olmayabiliyorsun falan filan işte. Bu işlemlerin tamamının sağlanabildiği bir yapı oluşturduk elimizde. Ardından artık bir sonraki modülün yapılması süreci geliyor. Nedir? İşte ürünlerin gösterilmesi, ürünlerin kullanıcılar tarafından değiştirilebilmesinin sağlanması vesaire. Bunu da yaptığımız zaman aynı süreçle o da en sonunda bizim hali hazırda o kullanıcıların giriş yapabildiği vesaire falan dalımıza eklenecek o da. Kullanıcılar giriş yapabilecek, ürünleri düzenleyebilecek. Sonra ardından işte kullanıcılar ürünlere yorum yapabilecek ve işte satın alma işlemi gerçekleşebilecek vesaire falan tamamlanmış olacak. Ama şey olarak tamamlanmış olacak yani o anki isterler için. Ürün tamamlandıktan sonra kullanıcılar bir süre kullanırlar. Kullanıcılardan geri dönüşler olur. Kullanıcı der ki ya ben bir alışveriş yaptım ama bunun sonucunda şöyle bir problem yaşadım. Yani testlerimizde bizim hata olabileceğini öngördüğümüz durumlarda bir problemle karşılaşmadığımız zaman kullanıcılar, yani böyle onlarca binlerce kullanıcı da farklı gözlerle yaklaştığı zaman oluşabilecek farklı senaryolarda da problemler gelebilir. Onları düzeltiriz. Hatta kullanıcılara farklı bir şey sunmak isteyebilir ürünün sahibi olan kişi. Onlar da eklenerek ürün üretimi devam edebilir. Biz işte kullanıcının, daha doğrusu müşterinin istediği noktaya getirdiğimiz zaman ürünü müşteriye deriz ki, yazılımcı olarak değil tabii, proje yöneticisi olarak, biz sizin istediğiniz şeyi en azından şu noktada size vereceğimiz, vaat ettiğimiz şeyi şu anda tamamladık. Dolayısıyla hani gelip bir kontrol edin.
Biz testlerimizi yaptık ve bizim testlerimizde herhangi bir sorun oluşmadı. Siz de testinizi yapın. Eğer uygun bulursanız, yani sizin de içinize sinerse yaptığımız iş, kabulü gerçekleştirelim. Kabul olduktan sonra da ödemeler ödemeler. <laughs> Yani o yazılım takımının işinin dışında olan şeyler, biraz daha organizasyonel şeyler yapılır işte vesaire falan. Şirkete para girer. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu bölüm bu şekildeydi. Yani bir yazılım geliştirme sürecinin baştan sona hangi aşamalarda gerçekleştiğine dair fikirlerimi burada beyan etmeye çalıştım. <laughs> Fikirlerimi değil yani, hiçbir fikir yok burada açıkçası. Yani hatta bilgi de birazcık eksik, biraz yalan. Yani çok da önemli değil ama yani yaklaşık böyle oluyor. Yani nasıl oluyor? Böyle oluyor işte. Dolayısıyla umarım keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde de size yazılım tarihini anlatayım size. Yazılım geliştirme tarihi. Az önce bahsettim ya, böcek möcek olayı. Onun daha gerisine giden bir şey var aslında. Thread kavramı mesela <laughs> daha dün karşılaştığım thread, işte proses, proseslerin içerisinde threadler olur falan. Thread daha şeyden geliyormuş yani. Dokuma tezgahlarından. Çünkü dokuma tezgahları da bir bakıma bilgisayarın atası sayılabilecek şeyler yani. Orada sen sadece bir iplik böyle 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 geçti, böyle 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 öyle değil. Bir desen oluşturabilmek için dokuma tezgahını öyle bir tasarlıyorsun ki dokuma tezgahına bir sert bir kart veriyorsun. Kartın üzerinde böyle zımbalarla delinmiş boşluklar oluyor. O boşluklarda farklı renkte bir desen oluşuyor o düğümlerle vesaire falan. Dolayısıyla oradaki geçen ipliği <laughs> aslında kasteden bir thread kelimesi var. Bug mesela benzer şekilde falan. Yani böyle bir sürü şey var. Yani ifade var. Ben de şu an hepsine hakim değilim ama bir sonraki bölümde hepsinden tek tek bahsedeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.